Gaye Hanım 47 yaşında, Konya'dan ameliyat olmak için bize geldi. Şikayetlerin nelerdi Gaye Hanım? Bir anlatır mısın?
Şikayetlerim aşırı kanama, ağrı, hatta son 2 ayda mide bulantısı, kusma, şiddetli ağrı ve şiddetli kanama.
Çok adet kanaması çok şiddetli oluyordu ama yıllardır dayandın herhalde, menopoza gireceğim diye dedin.
Evet, evet, evet. Belki hani menopoza gireceğimden dolayı hani kanamam fazla gibisine diye ihmalkarlık ettim ama çok büyük bir ihmalkarlık etmişim.
Kanıyorum dedi.
Daha miyommuş.
Halbuki sebebi miyomun ve kolay bir ameliyatla
Evet, evet. Bir uyudum, bir uyandım. Tırtıdan hemen hepsinden kurtuldum Allah'ın izniyle.
<laughs> hepsi bitmiş oldu, doğru. Burada kocaman miyom, rahimin neredeyse 5 katı. İşin güzel yanı şu oldu. Büyük miyomu çıkardık. Rahimin içinde bir tane daha 5 santimlik esas kanamaya yol açan miyom olduğunu ameliyatta gördük. Bu miyom ayrılıyor. Rahimin içinde esas içine oturmuş kocaman bir miyom daha var. Onu da çıkaracağız şimdi, çıkarıyoruz. Görüyorsunuz burada. Büyük miyom çıkınca arkadan rahimin içine oturmuş küçük miyom geldi. Sonra bu rahim dokusunu güzelce diktik. Rahmini almadık tabii ki 47 yaşında ama hastamız öyle istedi. Sonra miyomları özel bir cihazla içeride parçalayıp bir torba içerisinde dışarıya çıkardık. İkinci gün Gaye Hanım nasıl hissediyor kendini?
Evet, elhamdülillah çok iyiyim. Ebru Hanım'ı da internetten, YouTube'dan ararken buldum. Çok da memnun kaldım elhamdülillah. İşinde de profesyonel, gerekli eğitimleri de almışsınız.
Teşekkürler Gaye Hanım.
Yani çok iyi, size denk gelmiş olmaktan da çok mutluyum.
Korkmaya gerek yok değil mi miyom ameliyatlarından?
Yok yok, değil değil, kesinlikle bir uyudum, bir uyandım. <laughs> Bitmiş yani.
Bitti. Ağrın nasıldı? Ağrı çektin mi ameliyat sonrası?
Hiç ağrıyla falan da uyanmadım.
Uyandım.
Yani rahat uyandım.
Rahat uyandın. Süper. Bugün ikinci gün gördüğünüz gibi giyindi. Konya'ya onu uğurluyoruz. Yolun açık olsun.
Sağ olun. Mesela rahmi alacağım da demediniz. Miyoma alacağız sadece dediniz.
Evet. Hanımlar için psikolojik açıdan çok önemli aslında.
Evet, evet, evet.
Aile hayatının devamı için önemli. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle git. İyi haberlerini bekliyoruz Gaye Hanımcığım.
Elinize sağlık. Görevinizde başarılar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.